Tekrar hoş geldiniz. sekizinci sorumuz iki x bölü mutlak x sıfıra soldan, yani sıfırdan küçük sayılardan yaklaşırken yaklaşık değeri kaçtır? Bunun için mutlak değerle ilgili bir şey biliyor olman lazım. Bak canım benim, bir mutlak değerin içinin negatif bir sayı olduğuna inanıyorsan o ifade mutlak değerin dışına eksiyle çarpılarak çıkar. Yani burada a negatif bir değerse dışarıya eksi a diye çıkacaktır. Yok, a pozitif bir değerse, yani mutlak değerin içinin pozitif olduğuna ikna olursan dışarıya içeride ne görüyorsan aynen çıkarman lazım. Yani mutlak değerlerde öğrencinin kafasında şöyle bir şey vardır. Dışarı pozitif çıkar, dışarı negatif çıkar. Hayır, bu yanlış. Cümlen şöyle olması lazım. Mutlak değerin içi pozitifse dışarı düz çıkar. Yani ne görüyorsan öyle çıkaracaksın. İçi negatifse dışarı ters çıkar. Bunu sakın unutma ve bu cümleleri kullanarak yapmaya çalış. Şimdi biz burada x yerine sıfırdan küçük bir sayı koyacak olursak, sıfır minus koyacak olursak, sıfır minus ne demek? Sıfırdan biraz küçük. Doğal olarak mutlak x'in x'ine sıfır minus koyarsak, sıfır minus da sıfırdan biraz küçük olduğu için artık bu mutlak değerin içi eksi bir sayıdır. Ve içi eksi olan mutlak değer dışarı ters çıkacaktır. Yani x dışarı eksi x diye çıkacaktır. O halde benim fonksiyonumda iki x bölü eksi x olacaktır. Sadeleştirmek serbesttir. X'ler gider. iki bölü eksi birden eksi iki cevabına ulaşmış oluruz.